Orta telde öğrenmiş olduğumuz sol, la, si bemol ve do notalarını ikişer sekizlik notalar halinde her birini ikişer kere yarım yarım çalarak gösterelim. Sol, sol, la, la, si bemol, si bemol, do, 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 si bemol, si bemol, la, la, sol, sol, aşağı yukarı. Küçük alanlarda çok büyük büyük hareketler göstermeyecek elimiz. Senkron bir şekilde perdelerin dibine basıyoruz. Acele etmiyoruz. Son kez. Bu alıştırmamızdaki amacımız bileğimizin aşağı ve aynı zamanda yukarı yönde hareket etmesini sağlamak. Kesinlikle herhangi bir hız çalışması değildir. Bu bir kondisyon çalışmasıdır. O yüzden bu alıştırmaları çalışırken acele etmeyin, hızlanmayın. Gayet yavaş bir tempoda, bu tempoda çalışın.